Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün güzel bir bölgede denize 1 kilometre uzaklıkta 5+1 tam müstakil güzel bir villa tanıtmaya geldik. Geniş bahçeli, geniş metrekarelere sahip. Şu anki değerinin hemen hemen bir tık altında diyebilirim arkadaşlar. 5+1 emsali olmayan güzel bir villa. Bakın emsali olmayan bahçesi olsun, odaları olsun, aşağıdaki salonu vesaire gerçekten de keyifli bir villa. Şimdi neredeyiz? Otopark alanındayız. Gel Yakup şöyle. Bakın arkadaşlar iki kademeli bahçesi mevcut. Şu gördüğünüz bölge, şu gördüğünüz alan tamamen bize ait. Size drone görüntülerini göstereceğiz. Etrafa hakim olacaksınız. Yukarıda havuzu var. Şimdi 6 tane villamız mevcut burada. 2 dönüm arazisi var. Her birinin arsa payı arkadaşlar 300 metrekareye geçiyor. Hatta bizim metrekare açısından bizim arsa payımız diğerlerinden bir tık daha fazla. Neden derseniz. Burada 4 tane 4+1, 2 tane de 5+1. 5+1 olarak en çok arsa payı kalan da bizim villamız arkadaşlar. Hemen bunun yukarısında da bahçemiz var. Sağda çok güzel bir toprak alanımız da mevcut. Şöyle gelelim hemen aşağı tarafa. Burada şimdi toprak alanına ineceğiz. Bir tık arkadaşlar. Aslında buraya bir basamak yapılsa daha da keyifli hale gelecektir. Buraya şimdi güzel bir toprak atıldı. Bir çim yapılsa daha da keyifli hale gelecektir. Yani çok güzel bir bahçe payımız var. Dilerseniz buradaki alanı kendinize güzel bir kamelya da yapabilirsiniz. Ne bileyim bir masa atın. Buraya ekstra bir kış bahçesi yapın. Çünkü alan müsait. Müstakil girişimiz var arkadaşlar. Sadece havuz alanımız ortak. Diğer bütün yerler arkadaşlar hepsi tam müstakil girişler olsun, bahçe olsun. Sadece havuzumuz orta bölümde ortak olduğu için orayı ortak olarak kullanabiliriz. Ama kimse kimsenin kapısının önünden geçmiyor. Herkesin müstakil girişi var. Herkesin müstakil bahçesi var. Yakup şurayı güzel bir daha göster. Sağ taraf arkadaşlar tamamen bizim ayrı bağımsız bizim girişimizi gösterdik. 5+1 dedik ya arkadaşlar, hemen köşedeki 5+1, bir de burası 5+1. Bunun arka tarafları 4+1. Bu evi de Ferit abiye biz satmıştık arkadaşlar. Kendi şahsıma satmıştım. Ona da tekrardan hayırlı olsun, güle güle otursun. Keyifli güzel bir villa. Şimdi oradan basamaktan bahsettik ya. Bir basamak da buraya yapılsa daha keyifli olacaktır. Niye? Zorlanmadan şöyle yukarıya çıkmak için devam eden bir çim alanımız var. Buraya tekrardan bir ekim çim alanı olursa keyifli bir hale gelecek. Burayı siz dilerseniz kendinize kamelyalar vesaire oturma alanları yapabilirsiniz. Çünkü bitmeyen bir bahçe, bitmeyen bir veranda alanımız var. Arka taraftan devam eden bir alanımız var. Böyle keyifli, güzel bir şekilde buraya fayansla yapmışlar. İşte sağlı alt tarafı da tamamen kum şeklinde ama buraya bir çim ekimi olursa dediğim gibi daha da keyifli olacaktır. Aşağıdaki odadan da hemen şöyle gördüğünüz gibi şimdi orayı açacağım arkadaşlar. Şu an kapalı. Aşağıdaki odadan da tekrardan bahçeye çıkıp Size göstereceğim. Şöyle devam edelim. Salon alanımıza geçelim. Yukarıya çıkalım. Yukarıda bütün bilgileri aktaralım. Fiyatımız ne arkadaşlar? Fiyatımız 12 milyon 500 bin TL. Mal sahibi ne kadar pazarlık yapar onu bilemeyiz. Yüzde sizi görüştürürüz. Şöyle merdivenden çıktık. Şimdi kademeli dedik ya arkadaşlar. Kademeli gelen şurada bakın. Bahçe alanımız var, veranda alanımız var. Burası tamamen bize ait. Tekrardan hiç kimse girmiyor burada. Hemen girişten geldik. Evimizin girişi sağ tarafta. Şöyle bir basamak çıktıktan sonra Yakup gel, havuza geçmeyeceğiz. Kapı kilitli zaten. Şu havuz alanını göstersene. Sadece şu bölüm ortak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir küçük havuzumuz bir de büyük havuzumuz. Şezlong için yerler ayrılmış. Buradaki evlerin girişi de onların da arka tarafta arkadaşlar. Herkesin kendine müstakil, kendine ait müstakil girişi var. Dediğim gibi sadece havuz ortak. Geldik buradaki veranda alanımıza. Burada da keyifli bir alanı yapmış. Şurayı kapatıp aslında şöyle güzel bir şekilde ne yaparsınız? Vestiyer alanı olarak da yapabilirsiniz. Daha da keyifli bir hale gelecek. Geldik salon alanına. Şöyle geldik salon alanına, bütün panjurlar mevcut. Otomatik panjurumuz mevcut. Şöyle kumandayla tek düğmeyle basıp arkadaşlar gördüğünüz gibi tek düğmeye bastıktan sonra da yukarı çıkıyor. Bütün ışıklandırmaları var. Keyifli bir spot alanı var. Tertemiz bir ev. Eksiksiz. Kat mülkiyeti arkadaşlar. Dediğim gibi bakın iskanı hazır, kat mülkiyetli, kağıt kürek açısından hiçbir eksiği olmayan, belediye açısından da onanmış güzel bir 5+1 villa, güzel bir proje. Salondan iki tane Fransız balkonumuz var. Sürgülü penceremiz. Burada sağa bakan güzel bir pencere alanımız var. Akbük'ün bütün doğasını görebiliyoruz. Göktepe mevkisindeyiz. L şeklinde gelen bir mutfak alanı var. Fırınımız, davlumbaz. Bunlar mevcut. Sadece siz mobilyalarınızı, beyaz eşyanızı alacaksınız. Gelip eve yerleşeceksiniz. Metrekare açısından 200 metrekare kullanım alanımız mevcut. Bahçeyi saymıyorum çünkü güzel bir villa yapmışlar arkadaşlar. 5+1 salonu sayarsak 200 metrekare güzel bir kullanım alanımız mevcut. Salonda rahatlıkla kullanabileceğiniz keyifli bir salon. L koltuğunuzu koyun, TV ünitesi için karşıya. Dediğim gibi dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şöyle geldik. Burada kısa bir şekilde bir lavabo alanımız var. Yakup orayı göster istiyorsan. Ondan sonra yukarıya çıkacağız. Oradan da aşağı ineceğiz. Şimdi merdivenden çıktık arkadaşlar. Aydınlatmalar mevcut. Hemen merdiven başında da güzel bir aydınlatmamız mevcut. Yukarıda 3 oda, aşağıda 2 odamız var. Biz hemen gelelim ilk arka odaya. Geldik, buradaki arka odamız tamamen havuza bakıyor. Keyifli bir şekilde Fransız balkonumuz var. Metrekare açısından yani eşyanızı, dolabınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Avize şeklinde bir ışıklandırma, ekstra spot alanları. Yani bu lamba ışığını açmadıktan sonra tekrardan spot alanları da şöyle evi aydınlatabilirsiniz. Kapılarımızda herhangi bir deforme yok. Duvarlarımızda herhangi bir çizik yok. Sıfır. Daha 2 yıllık bina arkadaşlar.
Onun da bilgisini verelim. Buradaki odamız ebeveyn banyolu. Ayrıca balkonu da mevcut. Yakup gel şöyle hemen banyoyu göster kısa bir şekilde. Ben hiç girmeyeyim. Gördüğünüz gibi lavabo alanı, klozet alanı ve bütün her şey ayrı ayrı. Duşakabinimiz de yapılmış. Buradan geldik. Şöyle geldik balkon alanımıza. Güzel bir balkon alanımız var. Öbür odadan balkona çıkacağım arkadaşlar. İki taraflı çıkış yapmayayım. Yani bu balkondan hem öbür odamıza hem diğer odamıza giriş yapabiliyoruz. Bu odamız arkadakinden bir tık daha diyebilirim. Bir tık daha büyük. Yani 15 ise burası 16, yani 17. Öyle metrekarede giden bir odalarımızdan mevcut. Hemen geldik buraya. Aynı şekilde TV ünitesi için alan yapılmış. Her şey yapılmış. Burada ısı pompası için, kalorifer için altyapı yapılmış. Bütün Akbük'ü gören, çukur mevkisini gören güzel bir pencere alanları yapmışlar. Burada da keyifle şöyle çıkıp serinleyebileceğiniz güzel bir balkon alanımız mevcut. Yakup şöyle etrafı istiyorsan bir daha göster. Ramada bölgesini görebiliyoruz. Akbük'ün çukur mevkisini bütün her tarafa hakimiz buradaki balkonda. Şöyle balkonun büyüklüğünü gösterebilir misin? Gördüğünüz gibi rahatlıkla kullanabileceğiniz bir de balkon alanımız var. Giderimiz burada. Ve buradaki alan, buradaki balkonumuzda da çeşme alanımız da mevcut arkadaşlar. Bunu genellikle soruyorlar. Hem diğer odamızdan hem bu odamızdan da rahatlıkla bu balkona giriş yapabiliyoruz. Yukarıdaki odaları gösterdik. Aşağı inelim, aşağıdakini gösterelim. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Burayı unuttuk herhalde. Burada da ortak bir duş lavabo alanımız var. Tabii burayı unuttuk. Geldik. Aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar duşakabin takılmış. Bütün her yer tertemiz. Çamaşır giderini gösterebilir misin Yakup? Hanımların özellikle sorduğu arkadaşlar çamaşır giderinin alanı da hemen ortak katta. Orayı da gösterdik. En alt kata ineceğiz. En alt katta iki odamız var. Diğer odamızda aslında şöyle söyleyeyim. Aşağıdaki odaları birleştirebilirsiniz. Bir sinema odası yapabilirsiniz. Ya da bir spor alanı, spor salonu şeklinde kullanabileceğiniz bir alan da yapabilirsiniz. Hemen aşağı indik. Geldik burada. Kısa bir şekilde gösterelim hemen. Tekrardan bir lavabo alanımız var aynı şekilde. Şimdi iki odayı göstereceğim ama buradaki odamızda kapı ve pencere yok arkadaşlar. Dilerseniz açarsanız ya da dilerseniz diğer odayla birleştirebilirsiniz. Burayı ya da dediğim gibi arkadaşlar ya bir sinema odası ya da bir spor salonu öyle bir alana dönüştürebilirsiniz. Fiyatımız ne? 12 milyon 500 bin TL dedik, pazarlığımız var. Mal sahibi ne kadar iner? Duşakabinimiz hemen altı yapılmış. Lavabo buraya koyulmamış. Sadece duş alanı konulmuş. O da yani güzel bir şekilde olmuş aslında. Buradaki odamız gayet büyük. Buradaki odamızda tamamen Bahçe alanını görüyor arkadaşlar. Şöyle bahçeye çıkış yapabiliyoruz. Keyifli bir oda. Yani düşünsenize Bodrum'daki odanıza geldiniz. Lavabo alanınız var. Yan tarafı spor salonu alanı yapabilirsiniz ya da sinema odası yapabilirsiniz. Alttaki oda aslında çok keyifli. Hemen balkona da verandaya da geçiş yapabiliyoruz. Yani buradaki fayans bölümünü tamamen kapatabilirsiniz. Daha da keyifli bir hale gelecektir. Toprak alanlarımız, yeşil alan da mevcut. Yani orayı çimlendirdikten sonra daha da keyifli olacaktır. Denize 1 kilometre uzaklıkta, fiyatımız 12 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı 5+1. Şu an maliyetini arkadaşlar gelip aynı yeri aynı fiyata biraz bir tık daha üstüne çıkabilir. Mal edersiniz ama bir tık daha 12,5, 13, 13,5'u bulabilir. Çünkü arsa payı burada arkadaşlar metrekare açısından gerçekten Göktepe'de şu an arsa payları fazlasıyla gidiyor. 300 metrekare arsa almaya kalksanız 6, 6,5, 7 diye gidiyor. 400 deseniz 8, 9'u buluyor. Onu göz önünde bulundurarak gelip bu eve bir pazarlık yapın, almanızı tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.